Evet, Gümüş Evler 5 Plus'ta şu an 4 oda 1 salon dubleksimize şöyle bir göz atalım. Artık alçılar da yapıldıktan sonra evler biraz daha kendini göstermeye başladı diyebiliriz. Evet, büyük, ferah bir banyo, tuvalet. Şu an piyasadaki birçok evin yatak odası büyüklüğünde diyebilirim. Yine bir yatak odamız da burada mevcut. Tam peyzaja bakan süper bir yatak odası. Yine bir yatak odamız da burada. Şöyle baktığınız zaman gerçekten keyifle yaşanabilecek süper bir daire. Arada güzel, ferah bir hol ve ferah bir merdivenden yukarıya çıkıyorsunuz. Yine yukarıya çıktığımızda da aşağıda iki oda, bir banyo, tuvalet vardı. Bir banyo tuvaletimiz de burada mevcut. Ve bir yatak odası daha. Mermerlerimiz de artık getirildi ve takılmaya başlandı. Yine dördüncü yatak odamız çocuk odası olarak kullanılabilir veya bazı müşterilerimizin isteği ve talebine göre burayı da mutfak olarak yapıp bu salonu tek olarak kullanabilirsiniz. Şöyle baktığınızda 42 metrekare ferah, büyük bir salondan Abu Derya bir terasa. Sahil beldelerinin olmazsa olmazı mükemmel bir teras sizi karşılıyor ve şu an A blokta bütün projeye hakim olduğunuz Mükemmel bir konum. Şöyle diğer bloklara da bir göz atalım. B blokta da artık duvar örüm işi biliyorsunuz ki bitmiş idi. Ve ustalarımız sıva çalışmasına devam ediyorlar. Elektrik, su hepsi bitmiş durumda. C blok sadece en üst çatı katının tuğla örümleri kalmış durumda. Ve D blokta da bir taraftan artık birinci kata çıkmışlar. F blokta da sizin de gördüğünüz gibi demir ustalarımız çalışıyor. Mermerlerimizi de şöyle baktığınızda süper bir terastan, yakında sahte cennetten sizlere sesleneceğimiz mükemmel bir daireden tüm takipçilerimize sağlıkla kalmaları dileğiyle esenlikler diliyorum.